Zuchex 2025 fuarındayız. TÜYAP İstanbul'da fuar ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor. Fuar aslında ev ve mutfak sektöründeki en önemli uluslararası buluşma noktalarından birisi. Bizler de şu an yanımda kıymetli bir yayın konuğum var. O markalardan birisinin yetkililerinden birisi yanımda. Doğrular Ev Ürünleri İcra Kurulu Başkanı Hüseyin Özkan'la konuşacağız. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz fuarımıza.
Hoş bulduk Hüseyin Bey. Şu anda markanızın showroom'undayız. Birçok ürün burada görüyorum. Ürün çeşitliliğinizin çok fazla olduğunu görüyorum. Hemen aslında bunu değerlendirmenizle başlamak isterim.
Evet, firmamız 1979 yılında Konya'da kurulan bir firma ve merdivenle iş hayatına başlıyoruz. Ütü masası ve kurutmalıkla devam ediyoruz. Bu kadar ürün çeşidinin çok olmasının sebebi yaklaşık 130 ülkeye ihracatımız oluyor.
Bir taraftan da birlikte gezelim istiyorum.
O yüzden yani her farklı ülkenin farklı istekleri oluyor. O yüzden bu kadar ütü masası çeşidinin veya bu kadar kurutmalık çeşidinin fazla olmasının sebebi bu.
Evet, burada hem kurutmalıkları görüyorum, hem ütü masası görüyorum, pazar arabası görüyorum. Ürün çeşitleriniz çok fazla. Çok fazla kitleye hitap ediyorsunuz aslında.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Yani biz yıllarca insanların evlerini donattık kendi ürünlerimizle. Hem pazar arabası olsun, hem ütü masası olsun, hem kurutmalık olsun.
Çöp poşeti,
Tel grubu, çöp poşeti, kamp grupları. Yani bu tarz ürünlerimiz mevcut. Ve yaklaşık 130 ülkeye de biliyorsunuz ihracatımız var. Ve farklı farklı ülkelere ciddi manada ürün sevkiyatlarımız oluyor. Bir katma değer ülkemiz için sağlıyoruz.
Şimdi bir taraftan da fuardayız. Fuar tabii ki hem yerli hem yabancı katılımcıların uğrak noktası, kalabalık olduğunu da görüyorum. Siz fuarı nasıl değerlendirirsiniz? Sizin için nasıl geçiyor diye de sormak isterim.
Ya şöyle, yani almış olduğumuz verilere göre yaklaşık yurt dışından 30 bin kişinin geldiği ifade ediliyor. Biz buna yaklaşık bu fuara 21 yıldır katılıyoruz ve biz her yıl yeni müşteri, yeni distribütörlerle bir araya geliyoruz. Ayrıyeten eski müşterilerimizle de bağlarımızı güçlendiriyoruz ve yeni ürünlerimizi tanıtıyoruz. Farklı ürünlerimizi tanıtıyoruz, beğenilerini alıyoruz ve ona göre karar veriyoruz.
O yüzden bizim için çok faydalı bir fuar. Yani sektörümüzün bence en büyük fuarı. Bu hem firmamıza hem ülkemize ciddi manada katkı sağlıyor.
Bir taraftan da tabii ilerleyelim, bir ihracatınızı merak ediyorum. İhracat alanındaki çalışmalarınız ne durumda?
İhracat alanında çalışmalarımız şu şekilde. Bizim Rusya'da bir üretim tesisimiz var. Orada Rusya ülkelerine oradan ürünlerimizi sevk ediyoruz. Ayrıyeten bir de Konya'da üretim tesisimiz var. Onları da yaklaşık 130 ülkeye de Konya'dan ürünlerimizi gönderiyoruz. Amerika olsun, Avrupa olsun, Asya kıtası olsun, Afrika kıtası olsun. Buralara ürünlerimizi ciddi manada sevk ediyoruz. Hem kendi markamızda hem private label olarak ürünlerimizi sevk etmeye devam ediyoruz. Ve bu yıl gördüğünüz üzere yeni ürünlerimiz, yani yeni bir kategoriye girdik.
Silikon.
Silikon. Yani yıllarca insanların evlerini donattık. Şu anda evlerin kalbi olan mutfakları donatmaya başladık. Ve mutfak gereçleri, silikonda mutfak gereçleriyle ciddi bir atılım yapmayı düşünüyoruz. Ve yaklaşık 140 çeşit ev ve mutfak ürünümüz silikonda mevcuttur. Ve Almanya, Amerika olsun ciddi manada ürün sevkiyatımız başlamıştır. Türkiye'de de bütün ürün yelpazemizi dağıtmaya başladık.
Şimdi evleri donatıyoruz dediniz. Gerçekten de bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Yani kurutmalıktan masa, ütü masasına, mutfak gereçlerine, silikon mutfak gereçlerine kadar aslında evde öyle küçük ve gözümüze değmeyen ne varsa her şeyi ürettiğinizi burada görüyoruz biz.
Aynen öyle.
Bir taraftan da burada o silikon kalıplarınızda kekler yapılıyor.
Evet, onları denetiyoruz. Ustamız da burada. Misafirlerimize kendi kek kalıplarımızla yapmış olduğumuz pastalarımızdan ikram ediyoruz.
Şimdi normalde silikon derler ki acaba ne kadar güvenilir ya da erir mi fırında, bu kadar yumuşak şey nasıl olabilir diye. Aslında bunu da burada çok uygulamalı bir şekilde görebiliriz, değil mi?
Öyle. Şöyle, camdan sonra en sağlıklı şey silikon.
Evet.
Yani tamamen sağlık açısından hiçbir zararı olmayan ürün. Ve biz bunun ham maddesini platinden yapıyoruz. Isıya daha dayanıklı olması için ve sağlık açısından tamamen zararsız olması için. Bütün belgeleri elimizde mevcut. Ve bu yüzden işte hem Amerika'ya olsun hem Almanya'ya olsun ve buradaki tüm müşterilerimize ürünlerimizi rahatça sağlıklı bir şekilde gönderebiliyoruz. Onlar da Rahat bir şekilde ürünlerimizi satıyorlar.
Şimdi bir taraftan size mikrofonu uzattım, ustamızı da mikrofonu uzatmak istiyorum. Çünkü ürünleri pişiren kendisi. Efendim, pişirmesi nasıl oluyor bu silikonlarla kekleri?
Çok güzel var ya, biliyorsunuz. Normalde var ya, başka tarafta ben aldım. Onlar yangı yaptı, eritmiş biraz ama bunlar zaten aynı ne koyuyorsun aynı çıkıyor. Çok harika. Çok beğendim ben onları.
Çok teşekkür ediyorum. Görüyorsunuz işte bu şekilde de fırından çıkıyor. Hiçbir şekilde yanma ve yapışma da yapmıyor aslında. Zaten silikonun özelliğidir bu. Başkaca eklemek istediğiniz bir husus var mıdır?
Başka da eklemek istediğim husus, yani hem ülkemiz açısından hem firmamız açısından bu fuarın önce hayırlı, bereketli geçmesini diliyorum. Firma olarak yenilik yapmak, inovasyon yapmak ve pratik ürünler üretmekle alakalı durmadan Ar-Ge bölümümüzde çalışmalar yapıyoruz. Züccaciye sektörüne faydalı ürünler üretmeye çalışıyoruz. Ve bu yıl bu ürünlerin sayesinde de 46 yıldır firmamız belli bir seviyeye geldi. İleride inşallah firma olarak daha ileriye gitmek istiyoruz ve bu sektöre ciddi manada hakim olmak istiyoruz. Siz de geldiğiniz için sizlere şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Hem yayınımıza katıldığınız hem de verdiğiniz bilgiler için efendim.
Eyvallah. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Tabii ki fuarı gezdik. Farklı farklı standlardan sizlere seslendik. Doğrular Ev Ürünleri İcra Kurulu Başkanı Hüseyin Özkan yayın konuğumuz oldu. Kendisinden hem markaya ilişkin hem de yeni yaptıkları atılımlara ilişkin, ihracatlarına ilişkin bilgiler aldık diyelim. Bizler fuardan sizlere gün boyu seslendik ve hoşça kalın diyerek yayınımızı kapatalım.